T C Akademi, bilginin yolu, her Ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle. Öğrenmek artık çok kolay bizimle.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir yayında tekrardan beraber olalım istedik arkadaşlar. Güzel bir yayın olsun diyoruz. Son hazırlıklarımızı yapıp başlayacağız.
Matematikte problem çözeriz, fen bilgisinde
Bugün yıldızlı bir konuya göz atacağız arkadaşlar. Türkçenin derinliklerine dalacağız diyebilirim İpucu olarak.
Her şey çok kolay.
Evet, kimler burada arkadaşlar?
Akademi, bilginin yolu, her ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle. Öğrenmek artık çok kolay bizimle. Akademi, bilginin yolu, her ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle. Öğrenmek artık çok kolay bizimle.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle yeni bir canlı yayında sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir konu dediğim gibi arkadaşlar. Bugün <clears throat> Türkçemizde, güzel Türkçemizde e, ses olaylarına bir bakıyoruz arkadaşlar. Ses olayları da neler var? E, bu konunun içine bir dalalım arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Buna üç yıldız verebiliriz. E, o yüzden bu konuyu dikkatlice dinleyelim arkadaşlar. Ve sonra da e, sınavlarda, derslerde uygulamasını bilelim dedik.
Evet, bu arada Enes buradaymış, hoş geldin. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle yeni gelenler için söylemek istiyorum. Ee, bu yayının sonuna doğru arkadaşlar e, size bir bilgilendirme yapacağız. Eski yayına gelenler e, zaten bilgilendirmeyi biliyorlardır. E, gelmeyenlere söyleyelim dedik. Evet.
Evet arkadaşlar <clears throat> neye bakacakmışız? Şuraya da yazdık. Ünsüz benzeşmesine bakacağız. Ünlü düşmesine bakacağız. Ünsüz yumuşaması, ünlü daralmasına hep beraber bakacağız arkadaşlar. Geldik. Ee, neye geldik? Ünlü düşmesine geldik. Şöyle bir olay oluyor arkadaşlar ünlü düşmesinde. Ee, iki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında bazı durumlarda sözcüğün ikinci hecesindeki dar ünlü harf düşer. Bu olaya ünlü düşmesi denir diye yazımızı yazmışız. Bakalım bu ne demek? Ee, bir dalalım konunun içine. Diyelim arkadaşlar burun. Değil mi? Burun bir duyu organımızdır.
Ama diyelim burnum acıdı derken burnum çok acıdı mı deriz yoksa burnum çok acıdı mı deriz? Şöyle bir buradaki bir ünlü düşer değil mi? Bakın burada U vardı. U düştü arkadaşlar. U düşünce ne oldu arkadaşlar aslında? Bak burnum bu iki heceli. Burun bu da iki heceli. Ee, fark etmedi ama bazı sözcüklerde hece kaybına da yol açabiliyor arkadaşlar. O yüzden buna hece düşmesi de diyebiliyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden arkadaşlar buradaki U düşüyor. Bunu bilelim. Ünlü düşmesi bu şekilde arkadaşlar. Çok eğlenceli, zevkli. Diyelim gönlüm deseydik. Gönül üm. Evet. Gönlüm iki heceli. Gönülüm. Bu da üç heceli arkadaşlar. Ee, yani gönül kelimesiyken gönülüm yazmak yerine gönlüm yazarsak hece düşmesi de oluyor. Yani bu olaya parantez içinde hece düşmesi yazabiliyoruz arkadaşlar. Bir de ünsüz yumuşaması diye bir olay var. Sert ünsüzlerle biten sözcükler B, C, D, G'ye yumuşak ünsüzlere dönüşüyormuş. Bakalım neymiş bu. Ee, geçit diye bir kelimemiz var. Geçidi derken burada T'yi ne yapmışız arkadaşlar? Ee, yumuşak bir ünsüzle yazmışız arkadaşlar. Burada sertken geçitken burada geçidi yapmışız. Bu da arkadaşlar ne oluyor? Ünsüz yumuşaması oluyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şöyle devam edelim. Ünsüz benzeşmesi var. Bu da sertleşme olayı diyoruz arkadaşlar. Serteş, sertleşme olayı yaşanıyor. Kendisinden önceki son harf sert ünsüz ise sert, yumuşak ünsüzse yumuşak ünsüzle başlamak zorunda oluyor bu kelimemiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şeyimiz de var. Fıstıkçı Şahap'la e, bit, biterse eğer arkadaşlar e, ünsüz benzeşmesi gerçekleşir arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bakalım şuraya. Şimdi burası çekim ekleri. Buraya geçelim. E, simitçi dedik. Simitçi bakın. Normalde Türkçe'de kelimeler nasıl yazılır arkadaşlar? Tabii ki bakın. Şöyle yazılır. C, C, G ekler daha doğrusu bak. Bunların hepsi bir ek değil mi? D. Yani D'yi biz T diye, T diye yazamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü Türkçe'de arkadaşlar bunları yumuşak ünsüz ile yazmak zorundayız. O yüzden yumuşak ünsüzle yazınca burada ne gerçekleşiyor? Bu ünsüz benzeşme, sertleşme demiştik. Sertleşme devreye giriyor arkadaşlar. Yani simitçi yerine simitci halini alıyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bu sınavlarda çıkabilir.
Kayıkçı yerine kayıkcı olmuş oluyor. Yumuşak ünsüzle devam ediyor dedik. Geldik ünlü daralmasına geldik. Ünlü daralması ka- karıştırılan bir konu. O yüzden ben buna da üç yıldızımı atıyorum. Bakın bu da çok önemli. Diyoruz ki tanıma baktık. Önce bir tanımımızı bir okuyalım. Geniş ünlülerin dar ünlülere dönüşmesi şeklinde gerçekleşen bir ses olayı. Şimdi ne demek bu? Bakıyoruz. Şimdi mesela arkadaşlar arıyor. Bu ne arkadaşlar? Bunun kökü aramaktır değil mi? Aramak. Aramak olacakken arı. Ara, arı. Yani burada da A, I. A, I'ya dönüşüyor. Yani arkadaşlar A, I'ya dönüşmüş oluyor. Böyle bir e, olay ünlü daralması. Başka örnek verecek olan da örneğini verebilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu fiilden uzaklaşarak I'ya dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Evet, Nehir hoş geldin bu arada. Şimdi geldik. Neye geldik? Ünsüz türemesine geldik. Ünsüz türemesinde yeni bir aslında e, o hecenin son harfi bir daha tekrarlanıyor. Ünsüz tekrarlanması diyemiyoruz ama kendiniz diyebilirsiniz tabii ki. Tekrarlanıyor. Sözcüğün yani e, ses çeşitliliğini sağlıyor diyelim. Örneklerimizi tabii ki yazalım. Dedik reddetmek dedik. Red etmek. Bakın şimdi burada arkadaşlar fark ettiyseniz farklı bir olay da var. Ünsüz yumuşaması da var. T'ler D'ye dönüşmüş. Bakın red etmek. Bir tane T varken redde iki tane D olmuş oluyor yani. Sayısı fazlalaşıyor harflerin. Evet. Yani arkadaşlar ünsüz türemesini de bu şekilde öğrenmiş olduk. Evet. Şimdi de arkadaşlar e, ne yapalım? Biraz pekiştirmek için e, yaptıklarımızı bir hatırlayalım arkadaşlar. Ünsüz türemesini öğrendik. Ünlü daralmasını öğrendik. E, sonra ünsüz yumuşamasını ve ünlü düşmesini de öğrendik arkadaşlar. Şimdi e, burnum demiştik. Bu neydi arkadaşlar? Tabii ki ünlü düşmesiydi. E, sonra hissetmek dedik. Bu ne arkadaşlar? Bu da ünlü türemesiydi. Sonra arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Ee, bakalım. Arıyor. Burada hangi olay olmuştur? Yazınız arkadaşlar. Hangi olay olduğunu yazın. Bekliyorum hangi olay olduğunu.
Buraya da yazın arkadaşlar. Hangi olay olduklarını şöyle bir yazalım. Evet. Ve arkadaşlar e, bir de şöyle geçitten mi örnek vermiştik? Geçit. Geçitte T burada D'ye dönüşünce arkadaşlar ne oluyor? Ünsüz yumuşaması meydana gelmiş oluyor arkadaşlar. Ee, arıyor dediğimiz şey de arkadaşlar arıyor. Buradaki I ne oluyor? A olması gerekirken I oluyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Dolayısıyla ünsüz daralması olmuş oluyor dedik. Kalbimde de arkadaşlar kalp kelimesi nedir? Şöyle yazılır değil mi? Kalp diye yazılır. Peki niye burada kalbim olarak kullanıyoruz arkadaşlar? Bu da yumuşama, ünsüz yumuşaması olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, Betül'e de hoş geldin diyoruz arkadaşlar. O zaman güzel bir soru daha soralım size arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Mete'ye ee, ne diyelim? Mete Met, Mete ile beraber manzarayı seyrettik. Evet, bu cümlede arkadaşlar şu kelimede hangi ses olayı vardır arkadaşlar? Bu seyrettik kelimesinde hangi ses olayı vardır? Şöyle bir yazalım arkadaşlar. İlk bileni de bu arada sabitliyoruz arkadaşlar. Evet. Seyretmek ne olabilir arkadaşlar? Neyi öğrendik? Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz daralması. Pardon pardon ünsüz daralması değil. Yanıltmayayım. Ünlü daralması. Evet. Seyrettikte de ne oluyor arkadaşlar? Bunun normali seyir ettik. Ama bakın burada seyrettik. Bakın buradaki i yok oluyor arkadaşlar. Yani e, bu da dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? İ düşüyor aşağıya. Yerine başka bir harf geldiği için ünlü düşmesi Oluyor arkadaşlar. Evet. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Ee, bu canlı yayınımızı burada sonlandıralım.
Sonlandırmadan önce arkadaşlar size şöyle güzel bir duyurumuz var arkadaşlar. Evet, T C Akademi'de üçüncü ödüllü bir yarışmamızı yapıyoruz ve ödülümüz de arkadaşlar bir tane kitap, bir, bir tane T C Akademi anahtarlığı ve yanında bir tane de hediye bir kalem veriyoruz arkadaşlar. O yüzden herkes şöyle bir abone olsun. on Ocak'ta saat on dokuzda tam olarak burada oyun olun arkadaşlar. Herkes burada olsun. O canlı yayında e, çok güzel sorular e, yapacağız arkadaşlar. Herkes katılabilir tabii ki. Evet. Herkes bu arada arkadaşlarına söylerse de çok güzel olur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar o zaman sorumuzu çözdük. Şöyle dersimizi işledik. Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünlü daralması, ünsüz türü, türemesi ne öğrendik arkadaşlar. Ha, bir de arkadaşlar ünsüz benzeşmesi var. Onu koymayı unuttum. Ee, arkadaşlar e, dersimizi işledik. Sorularımızı sorduk. O zaman bu canlı yayın burada bitiyor. Evet. Efe Bro gelmiş ama geç kaldın Efe Bro. Ee, bu arada e, sen yeni geldin. E, tekrar söyleyeyim. T C Akademi'de ödüllü bilgi yarışması yapıyoruz. Evet, saat on dokuzda on Ocak'ta e, burada ol lütfen. E, evet, geç kaldın. Yayınımız burada bitti. Konumuzu işledik. Sorumuzu çözdük. O zaman arkadaşlar bu canlı yayın burada bitiyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz, e, beğeni attığınız için çok teşekkür ederiz. O zaman sağlıcakla kalın. T C Akademi'yle kalın ve hoşça kalın arkadaşlar. Evet.
Yolu her ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle. Öğrenmek artık çok kolay bizimle. Matematikte problem çözeriz, fen bilgisinde deney yaparız. Kesirler, üslü sayılar hepsi hile. T C Akademi'yle her şey çok kolay. T C Akademi, bilginin yolu, her ders bir macera, full eğlence dolu canlı Yayınlarda buluşuruz sizinle, öğrenmek artık çok kolay bizimle. Eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle, öğrenmek artık çok kolay bizimle. Türkçe'de yazım kuralları, sosyal ve tarihi olayları, İngilizce konuşmayı öğreniriz. T C Akademi ile başarıya koşarız. Takıldığın yerde hemen yaz bize, canlı yayında çözeriz her bir soruyu, beraber öğrenip beraber büyüyoruz. T C Akademi ailesi olarak. T C Akademi, bilginin yolu, her ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle, öğrenmek artık çok kolay bizim T C Akademi.
Evet arkadaşlar, beğeni atarsanız çok seviniriz.
Her ders bir macera, full eğlence dolu canlı yayınlarda buluşuruz sizinle, öğrenmek.